Cougar'da starttaki yerini aldı. Taylar start hakem emrinde start verildi ve Ankara koşusu başladı. Öndeki liderlik mücadelesinde iç kulvardaki 3 numaralı Grey Storm koşudaki liderliği aldı. Hemen dışına 1 numaralı Abbas Yolcu geldi. Onun içinde de 4 numaralı Lider Ege var. Bu üçlünün mücadelesinde orta kulvardaki 1 numaralı Abbas Yolcu az farkla liderliği aldı. Hemen içinde 4 numaralı Lider Ege ikincilikte. Bu ikilinin 5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Stalin Falcon üçüncülüğe giriyor. 3 boy geride dördüncülükte 3 numaralı Grey Storm, onun 1,5 boy kadar gerisinde dış kulvarda 8 numaralı Wolf Prince yarım boy kadar geride iç kulvarda 7 numaralı Victory is Ours, onun 2,5-3 boy gerisinde 2 numaralı Cougar 4 boy kadar geride 5 numaralı Nurhan Bey sırasıyla 2000 metre start yerine doğru yaklaşılıyor. 4 numaralı Lider Ege farkı 2,5 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Abbas Yolcu şimdi ikincilikte. Onun 3,5-4 boy kadar gerisinde 6 numaralı Stalin Falcon 5-6 boy geride iç kulvarda. 3 numaralı Grey Storm sağrısında dış kulvarda 8 numaralı Wolf Prince yarım boy geride iç kulvarda. 7 numaralı Victory is Ours onun 3 boy gerisinde. 2 numaralı Cougar onun da 3 boy gerisinde 5 numaralı Nurhan Bey sırasıyla 1600 metre start yerine doğru yeniliyor. İçeride 4 numaralı Lider Ege önde, farklar biraz azaldı. 2 boy gerisinde 1 numaralı Abbas Yolcu onun 2 boy gerisine. 6 numaralı Stalin Falcon geldi. 1,5 boy kadar geride dış kulvarda 8 numaralı Wolf Prince. Onun sağrısında iç kulvarda 5. ligde 3 numaralı Grey Storm 1 boy geride. Orta kulvarda 7 numaralı Victory is Ours 2,5-3 boy geride 2 numaralı Cougar. Onun da 3 boy gerisinde 5 numaralı Nurhan Bey sırasıyla 1400 metre start yeri geçilmek üzere. 4 numaralı Lider Ege'nin önde, fark 1 boy kadar iç kulvarda 1 numaralı Abbas Yolcu onu takip etmeyi sürdürüyor. 1,5 boy kadar gelen de orta kulvarda 6 numaralı Stalin Falcon yine 3. yükte, onun 1 boy gerisinde 4. İç kulvarda 3 numaralı Grey Storm girdi sağrısında orta kulvarda 8 numaralı Wolf Prince 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Victory is Ours 2,5 boy geride iç kulvarda 2 numaralı Cougar hemen dışında 5 numaralı Nurhan Bey sırasıyla son 800 metreye doğru yaklaşılıyor. 4 numaralı Lider Ege önde, fark 1 boy kadar içeride 1 numaralı Abbas Yolcu şimdi farkı azalttı. Liderliği 1 numaralı Abbas Yolcu aldı. Dışına ise 6 numaralı Stalin Falcon ikinciliğe girdi. 1 boy gelen iç kulvara 3 numaralı Grey Storm gelirken yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda 4. yükte 8 numaralı Wolf Prince var. Onun 1,5 boy gerisinde içeride 7 numaralı Victory is Ours, daha sonra Nurhan Bey 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Cougar sırasıyla viraj dönülmek üzere. İç kulvarda 1 numaralı Abbas Yolcu yarım boy kadar önde, dışarıda 6 numaralı Stalin Falcon fark azaltmaya çalışıyor işlerine. 3 numaralı Grey Storm geldi dışlarına 7 numaralı Victory is Ours daha girdi orta kulvarda da Cougar ve Wolf Prince gelmeye çalışıyor. En dış kulvarda da 5 numaralı Nurhan Bey var. Son 400 metreye girildi. 7 numaralı Victory is Ours temposunu artırdı. Liderliği farkı 2 boya kadar çıkardı orta kulvardan. 3 numaralı Grey Storm atak yapıyor. Son 300 metreye girildi. İçeride 7 numaralı Victory is Ours önde orta kulvardan. 3 numaralı Grey Storm gelir, Victory is Ours önde. 3 numaralı Grey Storm gelir, Victory is Ours önde dışarıdan. Grey Storm geliyor, 7 numaralı Victory is Ours Ankara koşusunu kazanıyor.
3 numaralı Grey Storm ikinci, 5 numaralı Nurhan Bey üçüncü oldu. 2 numaralı Cougar da koşuyu dördüncü olarak tamamladı. 8. koşu olan Ankara koşusunu 7 numaralı Victory is Ours Halis Karataş'la kazandı.